Herkese merhaba. Bugün size Null Brawl Stars'ı nasıl indireceğinizi şu anda göstereceğim. Şu anda üstte tıkladım. Hatta ben sizin için yazayım. Bakın şurada yazıyor Null Brawl Stars Alpha indir diye. Buradan birazcık böyle inin inin inin. Bu videolarda ele oradan tıkladım. İşte ben yüklü olduğu için o video artık gözükmüyor. Karşına Brawl Stars'ın ilk çıktıktan bir sonraki şey gelecek, hani Colt, Shelly ve Poco var ya, o gelecek. Onu tıkladığınız zaman onu yükleyebileceksiniz. 35 39. Ondan sonra kur diyeceksiniz. Kuracak. Null Brawl gelecek. Hatta ben sizin için sileyim. Ama ya da silsem mi? Yani ne yapalım? Silelim mi? Bence silmeyelim. Tamam mı? Sizinle bir kafa topu oynayalım. Tamam mı? Şimdi birazcık bağıracağım. Az önceki videomda sesim çok kötü gitmiş. Birazcık bağırmak zorundayım. Yani size sesim daha normal gelebilmesi için. Video çektikten sonra ben tabletimden bir iki tane video sileceğim. Yoksa videoyu almıyor, alamıyor. 3-4 dakikalık video yarım kalıyor. O da bana yetmiyor. Çünkü ben uzun videolar çekmek için ben seviyorum. Maçın oyuncusu mu? Ücretsiz oyunu dedik bakalım. Hadi bakalım. Ne yapacakmışız? Topu dedik. Hayır. Neymiş? Abi yok oğlum, buz top. Arkadaşlar bu oyunun kendi hatası. Tabletin ilgili hiçbir sıkıntı yok. Tabletten ilgili değil bu. Tamamen oyunla alakalı. Ne yaparsanız yani yapın atıyor. Yapabileceğimiz gerçekten hiçbir şey yok. Çoğunun elinden gelsin. Bu arada sık video atacağım. Yani artık size her gün bir iki video atacağım. Elimden geldiği kadar atmayı deneyeceğim. Yoksa gerçekten kanal izlenmiyor, yapacağım. Başka bir şey olmuyor. Şöyle yapalım da gitsin. Ödül topa dedik. Buradan ödülümüz var bu arada. 21 puan. Ne oldu?
Bastık diyor. Bundan çıkarttık. Bir pakette. Tamamdır. Şuraya 10 tane hop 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 hop. Şöyle öyle aldık. Yenilmez de bu benim kulübüm. Almışız. Güçlerimiz var. Neymiş? Şunu ben birazcık yükselteyim. Başarı kazanıldı diyor. 3 saniye benim için güzel. Param neden düşmüş bilmiyorum. Ha, artık seçebildim. Tamamdır. Kare büyütmeye gerek olduğunu zannetmiyorum. Bu da adamın yönünü değiştiriyor. Gerçekten büyük bir özellik. Bunu seçelim ya. Çok fazla. Bakın şunu 3 saniye yapacağım. Çok fazla para harcamayın. Sıralamadan düşüyorsunuz. Ben 3 saniyeni yaptım. Bunu seçmek istiyorum. Bu büyüme özelliğinin yerine. Çünkü gerçekten güzel. Hatta tüm özelliklerimi şöyle değiştiriyorum. Bir saniye cidden bunu yükseltmem lazım. Kaçıncı sıra düşersem düşüyorum. 3 sıra. Oo, param bitiyor. Olmaz. Lan kalsın. Ben bir oynayalım. Ama annemin telefonunu çok değişik bir şekilde çekerdim. İşte siz benim ekranda görmezdiniz. Direkt böyle tableti bir de tableti de görme imkanı olur ama şu anda direkt ekranı görebiliyorsunuz uygulama sayesinde. Şey birini yükledim mi geçiyor. Bundan sonra düzenli olarak video açacağım. Umarım beğenirsiniz. Ben şu bakın şu anda topa vurdum. Top gol oldu. Sol taraf bizim. Benim isim Berat 96 22 23 görünmez oldu. Bizi işlemez kardeş. Bak ben bu oyunu tam 2,5 yıl oynadım. Yani o yüzden iyiyim. Hatta ben burada birinci sıraya oturmuşluğum var. Bir 5-6 gün beni geçemediler. 100 bin lira para yaptım aga. Aga şimdi görürsün sen. Bakın şimdi hop.
Bakın geri tuşuna basıyor ama hop ileri gidiyor. Hadi lan. Gol. Bu neymiş? Oy. Aga o ne? Allah. Aha bu arada bu oyunu yükleyebilirsiniz. Mobillere olabiliyor. Biraz da siz için gerçekten güzel bir oyun var. Zeka oyunu. Ben oynadım o oyunu. Full bitirdik. Öğretmenimiz önermişti. Çok zekice bir oyun yani. Bazı mesela 3. 5. bölüm cidden acayip çok zor. Ama cidden yani diyeyim çok iyi. Oynayabilirsiniz. Yani Robot Box mıydı öyle bir şeydi. Şöyle bir tane daha. Bakın bu şimdi top sahte görüyor. Benim şu an onu attım. Öbür topları bunun gibi görüyor ama biz asıl sahip olduğumuz için biz öyle gözükmüyor ve gol, adam kafasına vurdum. Ve maç bitti. Çok iyi. Güzel. Ve gördüğünüz gibi 3. sıraya acayip iyi bir şekilde oturmuş bulunmaktayım. Cidden iyiyiz. Easy boy. Hadi lan olur mu? Ah be. Hop. Onlar yakın zamanda toplayacağız. Ben tam ona 10 gol atmışım. O sadece bana 2 gol atabildi. O da benim hatam. <coughs> Adam benim gibi çok iyi bir oyuncu. Şimdi ben şu üstünde kullandım. <clears throat> Onu söyleyeyim. Oo, direkt kafa. Aa, yönlerimi değişmiş. Güzel. Aga biz proyuz pro. Aa. Aa! Yemin billah görmedim. Top sanki bana oradaymış gibi geldi. Aha. Aga. Allah. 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 Şimdi kaleden çıkmayayım. Ah be, kendime tuzak kuruyorum hep. Özel güçlerim de bitti bu arada. Ama sıkıntı olacağını zannetmiyorum. 4-3. Biz 304. Ama alabilirim diye düşünüyorum. Şuradan geldi. Şöyle. Benim dediğim gibi benim gibi bir oyuncu yani yenmesi birazcık zor olacak. Aga hep kendime attım var ya. Yemin ederim kendime attım. Adam öyle bir. Aha o da kendine attı.
Ah be, yani ne yapacağım bilmiyorum şu an. Aga sen onu, aha. Hadi lan 2 gol, sadece 2 gol. Üf, nasıl buldun öyle? Arkadaşlar yenildik. O şimdiden belli oldu. Çünkü 15 saniyede ben o golleri atamam. 10 saniye kaldı. Adam dediğim gibi çok iyi bir oyuncu. 6 7 7 bitti. Abi yok, adam öyle bir karakterini güçlendirmiş ki hayvan gibi çok güçlendirmiş. Maalesef bırakmak zorundayım. 8-7 yenildik. Yapabileceğim cidden bir şey yoktu. Yok, yani kötü oldu. Şuradan güzel bir şey çıkar. Çıktı mı? Yok. Aha. Çıktı çıktı. Evet, tarafları yere zaten. Siz görüşün. Şöyle hemen karakteri değiştireyim. Abi benim başka karakterlerim de var. Kız olmasa bir şeymiş. Şu an tam 40 taraftarım vardı. 40'ı da gitti. Bu çok kötü bir oyuncu. İşte dediğim gibi sağ taraf birazcık bana böyle ters geliyor. Şu bu maçı da yaptıktan sonra videoyu kapatacağım. Yoksa ben çok oynarım daha. Bir kafa. Bir kafa. Arkadaşlar o topu büyütmem. Ay. Sen mi yaptın koçum? Al ben sana yaparım, al. Tam zamanında, tam zamanı. Şuradan bir kafa benden. Bir kafa daha. Aa, ceza yiyeceğiz. Aman abicim. İyi aman abicim, hadi bakayım. Sonra ilerleyemedi. Aga be, 2-1. Oh, bana geleceğini unuttum ben. Ça ve 3-1. Arkadaşlar bir kere bir adamı tam 11-0 yendim. Cidden noob'tu. Tüm maçlarını kaybetmiş adam. Yani bir tane daha kaybetseydi gidiyordu. İki kaybetti. Maalesef.
Oyun onu yaptığı için sıralamanın en sona koydu ve oyunu silip yeniden yüklemek zorunda kaldı. Tüm o güzel hesabı gitti. Çünkü şey oldu. Sıralamanın sonuna düşünce artık şey oluyor. Oyun seni ban yedirtiyor. Bu banı çözmenin tek yolu da oyunu silip bildiğiniz gibi, kusura bakmayın, yeniden yüklemektir. İşte bu. Şu an bıraksam bile gol atamaz. Yani 3 saniyede 3 gol sıkıyorsa atsın. Hatta ben ona son anda bir gol daha yapıştırdım. Ve işte bu kadar. Sizlerden biri tam 13 dakikalık bir video yaptım. Bakalım sırada kaçıncı. Yeniden 3. yükseldik. Hadi bay bay, görüşürüz. Bye.